Soru anlamı bir e, zamirle sağlanmıştır diyor. Programa kimin çıkacağını söylediler mi diye bir cümlemiz var. Burada zaten mi soru edatı olduğu için değil mi? Soru anlamını soru edatı sağlamış. Soru edatı sağlamış. Bakın ama cümlede de ne var? Soru zamiri var. Soru zamiri isterse soru sıfatı, zor, soru zarfı olsun. Cümlede soru edatı varsa e, cümlenin soru anlamını her zaman soru edatı sağlar. O yüzden burada soru anlamını bir zamirle sağlamış mı? Hayır, sağlamamış. Soru edatıyla sağlamış. Hemen C'ye bakalım. Soruların kaçıncısında hata varmış? Kaçıncı deseydik soru sıfatı olacaktı. Ama kaçıncıdan sonra ne gelmiş? Çekim eki gelmiş değil mi? Çekim eki gelmişse o zaman biz ne diyeceğiz buna? Soru zamiri diyeceğiz. Soru zamiri diyeceğiz. Soru anlamı zamirle sağlamış. Tabii ki de cevabımız ne olacak? C şıkkı olacak arkadaşlar.